Seni de halledeceğim.
Anadolu Üniversitesi'nde aslında yaz okulu olarak etkinlikler açıldı. Çocuk Üniversitesi Çocuk Eğitim Merkezi kapsamında. Mehmet Topal, Profesör Doktor Mehmet Topal hocamızın desteğiyle ve Bahadır Yanık hocamızın desteğiyle yaz etkinliklerine Türk Dünyası Oyunlarını Girişimcilik Merkezi'nin paydaşlığıyla dahil etmek istedik. Bu şekilde eğitmen olarak yer alıyoruz. Girişimcilik Merkezi'nde Türk Dünyası Geleneksel Akıl, Zeka, Strateji, Köçürme ve Aşık Oyunları isimli bir proje başlatmıştık. O projemizin bir kısmını da burada devam ettirmek istedik. 7-8 yaş, 9-10 ve 11-12 yaş öğrencilerimizden 20 kişilik bir ekip oluşturuldu. Anadolu Üniversitesi Çocuk Merkezi gerçekleştirdi bunu. Teşekkür ediyoruz onlara. Akabinde bu yaş grubu çocuklarımıza Türk Dünyası oyunlarında Türk kültürünü içeren, Türk kültür kodlarının yer aldığı, Türk atasözlerinin yer aldığı hangi oyunları öğretebiliriz diye düşündük ve yaşlarını da dikkate alarak çocukluğumuzda çok oynadığımız, oynamayanı parmakla gösterdiğimiz 3 taş, 5 taş, 9 taş, taşlarla oynanan oyunlar ve bunların aşıkla oynanan aşıklı 5 taş şekli. Akabinde Karaçay Malkar Türklerimizin hala unutmayıp Anadolu'da, Eskişehir'de oynamaya devam ettikleri Han Aşık oyununu öğrettik. Akabinde yine devamında köçürme oyunlarından Beştemse, yerel Anadolu oyunu olan Yalakkaya, Mangala ve Dokuz Kumalak eğitimleri vereceğiz diğer günlerde. Öğrencilerimize bu oyunları öğretirken aynı zamanda sosyalleşmelerini, Türk kültürü ve Türk dünyasıyla olan Türk dünyası devletlerinin varlığından haberdar olmalarını ve bu ülkelerde oynanan akıl zeka oyunlarının bizim ülkemizde de oynanabileceğini göstermek istedik. Bunun yanı sıra el-göz koordinasyonları, motor becerileri, kas gelişimleri, matematik becerilerinin de artmasını sağlayacak bu etkinlikler. Yaz döneminde de çocukların özellikle bir araya gelerek kendi yaş gruplarıyla unutulmaya yüz tutmuş Türk Dünyası oyunlarını canlandırmaları için bir ortam hazırlanmış oldu. Umarım onlara daha güzel katkı sunacaktır. Öğrencilerimiz istekliler, spora gidenler de var, spordan buraya gelenler, koşa koşa gelenler de var. Akıl zeka oyunları hem hareket gerektirir hem oturduğu yerde düşünce de gerektirir. Bu ikisini bağdaştırabiliyorlar. Biz de daha eğlenceli etkinliklerle bunu süsleyip çocukların daha çok sevmesini, yılmamasını ve yorulmamasını sağlıyoruz. Örneğin arkada göreceksiniz Beştemse oyununu halı üzerinde de oynayabiliyorlar, yere kuyu kazarak da oynayabiliyorlar. Tablalarımızı getirdik, onunla da oynayabiliyorlar. Mıknatısla tahtanın üzerinde de oynayabiliyorlar. Yani çok çeşitli, her şekilden öğrenme, çoklu zeka kuramını dikkate alarak bu ortamı sağlayınca severek geliyorlar. Umarım artarak devam edecek.
Üç taş oynuyoruz, beş taş oynuyoruz. Beş temse yeni öğrendik. Bunlarla oynuyoruz. Böyle hanaşık oynuyoruz. Yani çok güzel, çok eğleniyorum. Dedem hanaşık biliyormuş. Babam beş taş biliyor. Ama üç taşı bilen yok şu an. Bilgisayar oyunları sevmiyorum. Çok sıkıcı geliyor bana. Hiç gerek olmuyor. Ben sokakta oynamayı daha çok seviyorum. Yani sitede arkadaşlarım var. Onlarla oynuyorum. Arkadaşlarıma yani bu oyunlar bitince öğreteceğim.
Kızımı getirdim, evet, Zeynep.
Çocuğumun çok fazla televizyon başında ya da bilgisayar ekranı başına bakmasını istemedim ve geleneksel, özellikle geleneksel Türk oyunlarını şimdiki çağımızda öğrenmesinin daha yararlı olacağını düşündüğümüz için buraya getirdik. Anadolu Üniversitesi'nde Türk dünyasının yapmış olduğu bir çalışmaya katılmalarını tercih ettik açıkçası. Açıkçası bizim büyüklerimizden bilen var. Babam biliyor birkaç tanesini. Özellikle aşık dediğimiz oyunu babam oynamasını biliyor. Ama diğer işte birkaç tanesini 3 taş, 5 taş gibi oyunları da biz küçükken oynadık açıkçası. Onlar devam ediyor. Hemen evde de oynamaya çalışıyoruz. Tabii tabii, beraber beraber aynı. Bize de öyle bir iştah uyandırıyor açık. Çocuğun oyunu bize öğretmeye çalışması bizde de onu iştah uyandırıyor.